Hmm. Bu akşam bunu giy.
Maviye giysem olmaz mı? O daha rahat.
Ama bu daha çok yakışıyor. Hı? Çok güzel. Zümrütlerin nerede?
Hangi zümrütlerim?
Damlalı olan. Gerdanlık.
Orada değil mi?
Hı? Yok.
Çocuklar, şunu benim adıma gelin kıza takar mısınız?
Anne, sen benim zümrüt taşlı gerdanlığımı gördün mü?
Gerdanlığı mı? Hangi gerdanlığı?
Kaç tane gerdanlık var anne? Damlalı olan.
E, bu etrafı pırlantalı olan mı?
Hı hı.
E, ben onu tamire verdim ya.
Ne tamiri?
Hı. Ben unuttum onu.
Tamirlik neyi vardı ki?
E, pırlantalardan bir tanesi düştü de o yüzden Hasip Usta'ya yolladım ben onu.
Daha iki gün takmadan pırlantası mı düştü? Neyse. Bir tane bunu takarsın. Ben duşa giriyorum.
Ne oldu gerdanla?
Anne onu Veli aldı.
Veli mi aldı?
Evet. O gün geldi ya, odama girdi. Her şeyi anlatırım dedi Demir'e. O sırada aldı işte, engel olamadım.
Alçak. Ya niye daha önce söylemiyorsun kızım bunu bana? Aşk olsun yani. Demir sorunca mı aklına geliyor?
Ne bileyim ben, o gün korkudan elim ayağım boşandı zaten.
Hay Allah. Şimdi Demir tamir oldum diye sorarsa ne yapacağız? Öyle kuyumcudan alınacak bir şey değil ki o. El yapımı.
Söylemem lazımdı.
Dur bakalım. Ben bir çözüm bulacağım. Veli aldı ha?